Arkadaşlar 27 Mart Cumartesi günü yaptığım arazi çalışmasında topladığım bitkilerden bir ev sergisi açtım masanın üzerine. Sizlere tanıtımını yapmak istiyorum. Evet, arum türlerine yılanyastığı deniyor. İstanbul'da bulunan adı ise yılan ekmeği. Hemen yanında keçiayağı bitkisi var. Keçiayağı bitkisine Karadeniz'de baldıran diyenler de var. Fakat ben tasvip etmiyorum çünkü baldıran zehirli bir bitkinin adı aynı zamanda. Bundan dolayı lütfen sizler de keçiayağı ismini kullanın. Derelerde, akarsularda, sulak yerlerde bolca rastlayacağınız gendeme otu. Salatalarda çok güzel oluyor. Aromalı bir bitki. Hemen yanında delimaydanoz var. Deli maydanoza da kazayağı diyorlar. Fakat kazayağı aynı zamanda park ve bahçelerde kullanılan sukulent türü bir bitkinin adı. Evet, bu bitkimiz delimaydanoz. Evet, yabani pazı bolca rastladığım ve topladığım bir bitki. Hemen burada bakın top hardal bitkisi. Ondan da buldum. Evet, sonçus türlerine eşekgevreği deniyor. Sonchus oleracea, buna da zoko diyoruz bilimsel adı. Hemen yanında kuşotu var. Zaten kuşotunu çoğu kişi biliyordur. Evet, karahindiba, hemen yanında da hindiba bitkisi var. Karahindiba sarı çiçek açıyor. Hindiba ise mavi çiçek açıyor. Belki ayırt etmek için onu göz önünde bulundurabilirsiniz. Gene dün ormanda dolaşırken hindikuyruğu mantarına rastladım. Gördüğünüz gibi mantarın açılımı hindinin kuyruğuna benziyor. Versicolor, bakın Latince ismine bakın. Versicolor değişken renklidir. Yani farklı renklerine de rastlayabilirsiniz. Hemen burada da yabani pazıdan toplamış olduğum yabani pazının saplarından dal turşusu yapmıştım. Onu da buraya ekledim. Ben biten turşularımın sularını bir kenara ayırıyorum. Bu dal turşusunda yabani pazının saplarını haşladım. Daha sonra soğuk suda şoklama yaptım. Ve kavanozun içine doldurup hazır turşu suyumu koydum. 1-2 güne zaten yenecek hale geliyor. Bu da pratik bir turşu yapma metodu. Evet. Teşekkürler diyorum izlediğiniz için.